Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber aldığım hava nemlendiriciyi göstereceğim. Fiyatı yüz otuz dört T L, internette iki yüz T L, yüz otuz dört T L arası fiyatları var. İşte arkadaşlar sizlerle beraber açalım. Arkadaşlar ben bunu açtım. Ee, bu sabahtan beri kullanıyorum. Bayağı da bir açık duruyordu. Ee, ilk önce şöyle şuradan bir açalım. Evet arkadaşlar şimdi açtık. Azıcık şöyle yukarıyı göster. Şimdi arkadaşlar hemen gidelim. Ve ben bunu kullanıyorum içine falan. Şimdi ben döktüm. Zaten şu an içinde su vardı. Hiç boşaltmadım. Cihazımız bu arkadaşlar. Bir sürü rengi var. Şöyle size göstereyim. Ee, nerede gözüküyor? Resim yok da. Ha, şurada şöyle pembesi, ee, şeyi, siyahı.
Beyazı siyah. Bence siyah en iyisi. Evet arkadaşlar çok iyi. Evet arkadaşlar bazen videoyu durduruyoruz yapamadığımızda.
Evet. Şöyle içini göstereyim. Arkadaşlar şöyle içinde filtresi var. Şöyle içinde suyu var. Göstereyim. Arkadaşlar filtresi iki tane çıkıyor. Şu an diğer odada diğer filtresi arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de aldığımızda şöyle bir e, teşekkür etme şeyleri var.
O başka bir şey. Şu arkadaşlar e, ürün özellikleri var şöyle. Kullanım kılavuzu. Arkadaşlar şimdi e, Viz Dost e, şey böyle. Ben şöyle bir şey de almıştım yanında. Şöyle üç tane yağ aldım.
Koku var. Ama koku yani.
Bir tane sandal yağı. Bir tane okaliptüs.
Bunlar.
Şunun kokusu şey ya.
Kreptus.
Neydi? Hani mentalli şey şekerler olur ya böyle, onun kokusuna benziyor. Bu da böyle e, okyanus diye bir şey. Şu an ben bunu döktüm arkadaşlar içine.
Çok güzel kokuyorlar bu arada.
Şuraya yana koyalım. Buraya çek.
Allah'tan en iyi, Allah'tan en iyi kokuları almışız.
Şimdi arkadaşlar nasıl çalıştırıyoruz? Şimdi size göstereceğim. Şöyle tam kapatalım. Dur dursana bir saniye. Evet arkadaşlar şöyle upuzun böyle şarj makinesi var. Şuraya göstereyim. Yani ikiye katlayınca bu kadar oluyor. Bayağı bir uzun yani. Baksanıza bayağı bir uzun şöyle. Arkadaşlar bende bir tane şey var, power bank.
O kadar uzun ki kamerayı bile zor çekiyor.
Power bank'im var bir tane, onu takacağım.
Şöyle şuraya takıyoruz. Sonra şurada düğmeye basıyoruz.
Ha dur, tam takamamışım. Evet arkadaşlar şimdi açıldı. Arkadaşlar bir oda sıcaklığına geçelim.
Evet arkadaşlar, odayı azıcık olsa da karanlık yaptık.
Arkadaşlar o da evet, perdeyi de çektik, lambaları da kapattık.
Abi biraz önüne geç de biraz daha karanlık olsun.
Tabii gerek yok. En azından ürün gözüküyor. Çok karanlık olunca parlıyor.
Dumanını da aç.
Arkadaşlar şimdi şurada bir tane tuşu var. İlk önce e, tuşu böyle basınca açılıyor. Sonra arkadaşlar bir tane tıklıyorsunuz ve e, çıkmaya başlıyor buhar. Şimdi bana bu soğuk buhar ama çok soğuk değil yani.
Çok güzel.
Böyle de bir tane daha var bizde bunun. Onu halam aldı. Onunkini böyle elinize koyunca hemen şey oluyor, böyle ıslatıyor ama bu ıslatmıyor, daha iyi. Ama o daha büyük bundan.
Azıcık ıslatıyor.
Yok, ıslatmıyor ki. Sadece böyle soğutuyor. Tabii böyle yaparsan ıslatıyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir kere buraya bastığınızda ne olacak şimdi izleyin. Aralıklı yapıyor arkadaşlar. Sonra duruyor. Sonra bir daha açılıyor. Aralıklı. İki, e, bu kadar iki tane modu var. Bir de şöyle bir şey var. Şöyle basılı tutuyorsunuz dört saniye ve gece modu oluyor arkadaşlar böyle. Gördüğünüz gibi böyle bir gece lambası arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar e, bu cihazı ne yapabilirsiniz? Mesela şey, mesela burnunuz tıkanıyor arkadaşlar. Benim burnum çok tıkanıyor. O yüzden bunu aldım. Ee, bayağı bir iyi geliyor öksürüğü.
Bir de kuşlar için sağlıklı. Bizlere kuş olduğu için aldık.
Evet arkadaşlar. Yani şöyle göstereyim size. Düşük ses. Ses yok. Çok az ses var yakından çektiğimiz için. Aralıklı buhar modu. Otomatik kapama. Arkadaşlar altı saat çalıştıktan sonra duruyor kendiliğinden. Aroma difüzörlü. Ve e, şöyle şurayı siz okursunuz. Arkadaşlar bir de bu yağların özellikleri falan var işte şöyle. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Görüşürüz bakın arkadaşlar.
Görüşürüz.